Anlaşılmıyormuş. Tekrar diyor hocam bunları diyor düzeltir misin? Düzeltelim. Ne diyor 106. ayeti kerime Bakara suresi? Biz bir ayetin hükmünü yürürlükten kaldırır veya onu unutturursak, ertelersek. İşte burası Allah-u Teala'yı sıfatlar. Allah-u Teala ne yapıyor? İnsanları yarattı, ne yapacaklarını bilmedi ve ayetleri gönderdi onlara. Sonra kendini tekamül ettirdi, yanlışını anladı, düzeltti. Ya işte insan Allah'ı kendi aklına göre sığdırır da ayeti böyle açarsa, işte böyle Kur'an'da nes var der. Kur'an'da nes yoktur. Yoktur. Bir daha söylüyorum, yoktur. Niye yoktur? Ben sana ilimle söyleyeceğim. Allah'ın ayetiyle söyleyeceğim. Diyor ki ehli kitapla evlenirsin, müşrikle evlenemezsin diyor. Ehli kitapla evlenirsin, müşrikle evlenemezsin deyince bu ayet, bu ayetle neshedildi diyor. Ve Allah'ın güzel kulu, müşrik putperest, ehli kitap Allah'ın peygamberlerine inanıyor. Müşrikler sizi ateşe çağırır diyor. Onlarla evlenmeyin diyor Allah-u Teala. Ama ehli kitaptan evlenirsin diyor. O Allah'ı ve Resullerini biliyor. Sen müşriki ehli kitapla karıştırırsan elbette ki Allah'ı da böyle sıfatlarsın. O yarım yamalak aklınla, yarım yamalak aklınla Allah'ın ayetlerini böyle anlarsan elbette ki Allah'ı da böyle sıfatlarsın. Evet. Ne diyor? Biz bir ayetin hükmünü yürürlükten kaldırır ve onu unutturursak. Peki hiç mi sen bunu böyle yazarken şu ayeti düşünmedin? Biz evvelde ne dediysek ebedde de odur ayeti kerimesine ters düşmez mi bu? He? Hiç mi senin ilmin yoktu da bunu da böyle açıyorsun? Ve buraya da meal olarak yazıyorsun. Allah-u Teala'yı da sıfatlıyorsun. Evet. İnsanın ciğeri yanıyor, ciğeri. Ciğeri yanıyor insanın. Evet. Mutlak daha iyisini ve benzerini getirir diyor. Bak mutlak daha iyisini. Allah da kendini tekamül ettiriyor burada. Bilmez misin ki Allah her şeye kadirdir? Bak bu sefer de bilmez misin? Her şeye kadir. <laughs> Yani o eksik sıfatlardan münezzeh. Bak ne güzel. Eksik sıfatlardan münezzeh. E sen burada ne yaptın şimdi onu? Halbuki ayetleri zamana göre bir üst manaya sizin anlayacağınız şekilde tebdil ederek hayrınıza göndeririz diyor. Bak bir üst manaya. Çünkü teknolojinin ilerlemediği bir zamanda, akılların devreye girmediği bir zamandaki insanlara söylediği ayrı. Aynı söylediklerini teknolojinin yahut da insanların akıllarının devreye girdiği zaman ki onlara anlayacağı şekilde onları açarak daha güzel söylemesi ayrı.
Bu neye geliyor bu? Hangi ayetin manasına giriyor? Çekemeyeceğiniz yükü sizin sırtınıza vurmayız diyor. İşte her insanın durumuna göre Allah-u Teala aynı ayetleri anlatıyor. Aynı ayetleri insan aklının gelişine göre de onları açarak insanlara anlatıyor. Nerede burada nes? He? Nerede burada Allah'ı sıfatladım ben Ahmet? Evet. Aynı insan ciğeri yanıyor hakikaten. Tekrar söylüyoruz, ayeti okuyoruz. Ayetleri zamana göre bir üst manaya sizin anlayacağınız şekilde tebdil ederek hayrınıza göndeririz. Bilmez misin ki Allah her şeye kadirdir. Tabii ne yapacağımızı biliyor. Kıyamete kadar gelecek tek canlı yok ki ne yapacağını bilmesi. Ne diyor şimdi aşağıda zaten yazmışız bunu. Bu ayeti kerimeye göre şu ayet şu ayette neshedildi derler. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de nes yoktur demişiz. Evet.